Dikkat ettim, adam tuvalete girerken açtı oyunu. 1. leveldeydi, 17. levelde dışarı çıktı. Tuvalete bir sistem yaptıracağım. Kapı 3 dakika sonra otomatik açılacak. Yaptığı kadar artık.
Oğlum bize ne? Belki bir rahatsızlığı falan vardır.
Saf saf konuşma lan. Çaba göstermiyorlar kanka, çaba. Bazıları içeride o kadar uzun süre kalıyor ki gündemi kaybetmemek için içeri laptopla, tabletle giriyorlar. Ya insan tuvalete girerken wireless şifresini sorar mı lan?
Oğlum sen niye taktın bunu bu kadar?
Sen niye taktın bana bu kadar? Niye verdiğim örnekler seni tatmin etmiyor kardeşim? İçeri sinek kaydı girip kirli sakalla çıkan insan gördüm Deniz. Adam dışarı çıktı, bir şey unuttum deyip içeri girdi. 3 gündür bunu düşünüyorum. Ne unutmuş olabilir? Ne unutmuş olabilir lan?
Kartal sen tıkıldın kaldın buraya. Psikolojin bozulmuş. Feyyza ile yemeğe gideceğiz. Sen de gel istersen bizle.
Esnaf mı diyorsun lan? Eğlenmiyorsun değil mi benimle?
Yok be oğlum. Değişiklik olur. Yemeği sol elle yiyip sağ elini kullanmazsan double date yapmış olursun. Hadi kap arabaya gel.
Doğru diyorsun ha. Yalnız Feyyza da gelsin. O da insan. O da aç kalmasın.
Yürü git lan. Yürü git. Yürü git lan.
Abla ne yapıyorsun orada? Eğleniyorum.
Lan yine mi parmak? Ben niye her seferinde yiyorum bu numarayı ya? He? Ama insanız işte. Ümitsiz de yaşanmıyor.
Abla uğraşmasana çocukla. Niye ya? Eğleniyoruz işte. Hem her defasında yiyor numarayı.
Söyle bakalım, sen buraya neden geldin?
Zorla kolumdan tuttum be adam. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim dedin.
Şimdi konuş bakalım. Neden ben seni zorla kolundan içeriye soktum? Neden sen kendi rızanla içeriye girmedin? Mekan dışarıdan çok mu pahalı gözüküyor? Burada beni acı acı sirkelerler diye mi düşündün? Yoksa kasadakiler at hırsızına benziyor diye mi geçirdin içinden? Neden? Neden? Neden?
Beyefendi ben işe gidiyorum. Hatta geç bile kaldım.
Ne iş yapıyorsun sen ya?
Garsonum abi. Şu aşağıdaki Ayva Kafe'de çalışıyorum.
Ya işte benim de senin gibi işini bilen elemanlara ihtiyacım var. Hemen istifanı ver. Bundan sonra da bana abi değil, patron diyeceksin. Al bakalım, al. Bu da avansın.
Yalnız bu para değil ki. Peçete. Hatta kullanılmış galiba.
Aferin. Çok dikkatlisin. Seni denemek için yaptım ama yutmadın. %15 zam sana.
Zam mı? Maaşım ne ki benim?
<laughs> Doğru diyorsun ya. Maaşın ne ki senin? Adam saatin kaç para senin ya? Ya burada boşa benim vaktimi harcıyorsun ya. Hadi hadi hadi. Hemen istifa et. Burada işbaşı yap. Çabuk çabuk. Ulan yoldan zorla müşteriyi içeriye çektim. Siftah yapayım derken adamı işe aldım. Cebimden para gitti. Niye böyle oldu ya? Koskoca büyük Hilmi'yim. Uğraştığım şeylere bak. Hanım, personel öğle yemeğine dışarıya mı gidiyor ya? Hilmi, bir yerde yanlış yapıyorsun. Doğru söylüyorsun. Bir de böyle düşüneyim. Hilmi, bir çare bul. Evet, aklıma bir şey geldi. Lan, sen bizi mi dinliyorsun?
Çok yalnızım. Çok yalnızım.
Oo Sezai, hoş geldin. Ne zamandır uğramıyordun ya?
Kes lan. Hoşbeş etmeye mi geldik?
Ne oluyor ya?
Kes lan! Hoş...
Lan oğlum bu salağı benim üzerime niye salıyorsun Sezai? Bilmiyor musun benim tikim var. Biri benim üstüme bağırdı mı ben çakarım tokatı ya. Şaka mı şimdi bu hayvan?
Ya şaka lan şaka ya. Allah Allah ama yersiz oldu işte. Neyse biz gidelim hadi.
Niye geldik lan buraya biz?
Hakikaten ya siz niye geldiniz buraya?
Dükkanı boşaltmanı söylemeye geldik gülüm. İmardan baktırdık, bizim arsada görünüyor. İşgalcisin.
Evet. Yıllardır sırtımda bir parazitle yaşamışım. Ama buraya kadar Turgut. Derhal boşalt dükkanı.
Oğlum sen manyak mısın? Bunadın mı lan? 99 yılında sattın ya lan bana burayı. Hatırlasana oğlum. Halil yeni doğmuştu. Bunalımdaydın. Haftanın 7 günü günde 8 saat terapiye gidiyordun. Sonra para yetiştiremedin. Tapuyu böldün, burayı da bana sattın. Aha bak işte bu da tapusu. Gördün mü? Salak!
Doğru mu lan bu?
Abi o dönem biraz bulanık ya. Yalnız şerefsiz psikolog benden aldığı parayla Bozcaada'da villa yaptırdıydı ya.
Allah senin belanı versin. Ulan güzelim planı ilk ayakta yatırdım be. Neyse ne kardeşim. Dükkanı bize satacaksın. Boşaltacaksın hemen.
Hadi lan. Burası benim ekmek teknem. Satmıyorum.
Satacaksın dedim lan. Satacaksın dedim.
Bak gidin. Kendimden korkuyorum. Gidin.
Tamam lan tamam. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yalnız Turgut şunu iyi bil ki bu bir elveda değil. Bu bir merhabadır. Merhaba Turgut.
Şunu da alın. Yatmasın burada böyle.
Kim taşıyacak şimdi onu be? Ayılınca gönderirsin.
Gelelim sana Kartal.
Ne?
Bir restoranın en büyük gideri nedir?
Galiba SSK'lar. Baktım hala yatmamış.
Lan daha iş yeri girişini yapamadık. Sağlık raporu istedik. 10 günlük istirahat raporu getirdin. İşe gelmedin. İkametgah dedik. İyi hatırlattınız. Kalacak yerim yok. Ben burada yatayım dedin. Burada yatmaya başladın. Ne söylesek aleyhimize delil olarak kullandın. Nüfus cüzdanı fotokopin yok lan daha senin. Hayır söyleyeceğim. Karşılığında bir şey istersin diye söylemeye çekiniyorum.
Ya, yapmak isteyen yapardı Hilmi Bey. Bunlar hep bahane. Sadete gelin, sadete.
Ulan kiradan fazla telefon faturası gelmiş. Günün yarısında Ukrayna'yla telefonda ne konuşuyorsun sen?
Kız arkadaşlarımla konuşuyorum.
Ulan Ukrayna Dışişleri Bakanı'nı aradım sordum. Vladimir Putin bile senin kadar görüşmemiş Ukrayna'yla. Ne konuşuyorsun ya? Manyak mısın oğlum sen? Onlar senin kız arkadaşın değil. Anla artık bunu.
Özel hayatım beni ilgilendirir. Asıl şu zam işini konuşak. Biz para konuşurken ekmeğimi kazanayım yeter demiştim. Hakikat bir ekmek verip yolluyorsunuz beni. Zam istiyorum artık. Bari şunu bir buçuk ekmek yapak. Ne dedi?
Zam mı? Lan ben o kelime tehlikelidir. Zam demeyeceksiniz. Üç harfli diyeceksiniz demedim mi? Hı? Demedim mi? Üç kere zam derseniz musallat olur çalışanlar. Huzurumuzu bozarlar. Bozarlar.
Hadi gidin buradan. Gidin. 2 saat sonra gelin. Hadi. Yürü. Yürü. Hepinize ticaret öğreteceğim. Hepinize. Anam. Bir ürperti geldi bana.
İlla içine bir şey koymak lazım. O ne lan? Taş attı. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Hayalet avcılarındaki marshmallow kılıklı herif.
Abav! Gremlin bana laf soktu ya la. Peter Jackson ilham perisi. Orkların esinlenildiği yaratık bana laf soktu Meto. Meto çok gücendim Meto, çok gücendim.
Metin, yavrucuğum al arkadaşını yan tarafta oynayın. Beni sinir etmeyin yavrum.
Sarı saçlarından sen suçlusun birader. Sen niye bana mahallede top oynayan ilkokul bebesi muamelesi yapıyorsun ya?
Belki seni öyle görmek istiyorum yavrucuğum. Belki de annen yüzünden.
Ulan laf niye dönüp dolaşıp benim anama geliyor ya? Size bir şey mi dedi? Şikayet mi etti bizi? Kaç yaşında adamız biz kardeşim?
Allah Allah, Allah Allah. Evirip çevirip dövmek böyle bir şey mi oluyor ya?
Güzel. Güzel.
Gol! Gol! Koydun mu ha? Koydun mu? Sesli bağır Deniz. Koydum de. Kartal koydum de. Gol!
Abi benim parmaklar tuşlara uzanmıyor. Sayılmaz bu. Diğer elime de bardağımı tutuşturdun zaten, dökmemeye çalışıyorum.
Deniz. Deniz. Al kanka, sıra sende. Atma, sığır, atma. İnsan gibi ver şunu. Hayret edersin. Bu çocuk iyi değil.
Hadi bu iki kişilik oyunu tek oynuyor. Şu ne yapıyor ya? Vallahi bunlar.
Barış Reis öyle vurulur mu be? Onay fırfır yok, fırfır yok. Hüseyin elinin ayarını sikeyim senin ben.
Vay. Deniz asla fırfır yapmazdı. Asla.
Seyirciler hazır mıyız?